Sevgili çocuklar, bugünkü matematik dersinde paralarımız konusunu işleyerek para çeşitlerini daha yakından tanıyacağız. O halde paranın tanımını yaparak başlayalım. Para nedir? Para, karşılığında mal ya da hizmet aldığımız değişim aracına para denir sevgili çocuklar. Parayı bundan tam iki bin yedi yüz yıl önce Lidyalılar bulmuşlar ve kullanmışlardır. Her ülkenin bir para birimi vardır. Bakın burada farklı ülkelere ait para birimlerini görüyoruz. Dolar Amerika'nın para birimidir. Do- dolara ait banknot görselleri ve Euro ise Avrupa'nın para birimidir sevgili çocuklar. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin bizlerin kullandığı para birimi nedir? Türk lirasıdır. Türk lirası kısaca T L harfleriyle gösterilir. Simgesi de bakın aşağıdaki gibidir. T L ya da simge her ikisi de tercihe göre kullanılabilir. Sadece simge daha çok görsel ya da veri analizlerinde karşımıza çıkmaktadır. Türk lirasının basımını Merkez Bankası verilen, adı verilen bir banka yapar sevgili çocuklar. Peki bu her istediğimiz zaman parayı basabilir miyiz? Tabii ki hayır. Hükümet para basımına karar verirse Merkez Bankası paraları basmaya başlar. Bakın burada görsellerde görüldüğü gibi paranın nasıl basıldığını görebiliyoruz. Burada da madeni paralar vardı. Bunlar da kağıt banknotlar sevgili çocuklar. Merkez Bankası tarafından basılan kağıt paralara banknot denir. Kağıt paraların değeri genelde büyüktür. Altı farklı değerde banknotumuz vardır. Bunlar beş T L, on T L, yirmi T L, elli T L, yüz T L ve en büyük kağıt banknotumuz iki yüz T L'dir. beş T L'lik banknot kahverengi renkte, on T L'lik banknot kırmızı renkte, yirmi T L'lik banknot yeşil renkte, elli T L'lik banknot sarı renkte, yüz T L'lik banknot mavi renkte, iki yüz T L'lik banknot ise mor renktedir. Bakın burada, e, kağıt paralarımızı, banknotları görüyoruz. E, burada dikkatinizi çekmiştir. E, kağıt banknotlarımızın bir yüzünde Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi var. Diğer yüzünde ise tarihe adını yazmış, bizi dünya çapında temsil etmiş ve bizlere örnek olmuş kişilerin resimleri konmuştur sevgili çocuklar. Birazdan bunları da, e, isimleriyle öğreneceğiz. Ve beş T L. Arkasında bilim adamımız Aydın Sayılı'nın resmi vardır. Bakın ön yüzünde Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ise bilim adamımız Aydın Sayılı'nın resmi vardır sevgili çocuklar. on T L, on T L'nin ön yüzünde yine Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ise matematikçi Cahit Arf'in resmi bulunmaktadır.
yirmi T L, yirmi T L'nin yine ön yüzünde Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, arkasında ise başarılı mimarımız Mimar Kemalettin'in resmi bulunmaktadır. elli T L, elli T L'nin ön yüzünde yine Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ise ilk kadın yazarlarımızdan Fatma Aliye, Fatma Aliye Hanım'ın resmi bulunmaktadır. Ve bu da yüz T L'dir. Arkasında ünlü bestekar Itri'nin resmi bulunmaktadır sevgili çocuklar. Ve en büyük kağıt banknotumuz iki yüz T L. Ön yüzünde Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, arka yüzünde de tasavvufi şiirleri ve güzel sözleriyle tanıdığımız değerli şairimiz Yunus Emre'nin resmi bulunmaktadır. Ve madeni paralarımızı tanıyalım. Madeni paralarımız kağıt paralara göre değeri daha küçük olan ve metalden yapılan paralara madeni para denir. Altı farklı değerde, bakın burada, burada da yine altı farklı değer var. Aynı kağıt banknotlarda olduğu gibi altı farklı değerde madeni paramız vardır. Bunlar bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir liradır. Gördüğünüz gibi bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir T L'lik madeni paralarımız. Kuruş liradan küçüktür ve K R harfleriyle gösterilir. Bir de yakından tanıyalım madeni paraları. bir kuruş sevgili çocuklar, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve en büyük madeni paramız bir T L. <clears throat> beş tane bir kuruş, beş tane bir kuruşun bir araya gelmesiyle beş kuruş oluşur. iki tane beş kuruş on kuruş yapar. Peki iki tane on kuruş, bir tane beş kuruş, o da yirmi beş kuruş yapar değil mi sevgili çocuklar? iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş yapar. Peki iki tane elli kuruşun bir araya gelmesiyle bir T L oluşur. bir Türk lirası yüz kuruşa eşittir sevgili çocuklar. Yani bir T L eşittir yüz kuruş. bir T L'nin içerisinde iki tane elli kuruş vardır. Yine bir T L'nin içerisinde dört tane yirmi beş kuruş vardır. Ve bir T L'nin içerisinde on tane on kuruş vardır sevgili çocuklar. bir T L'nin içerisinde yirmi adet beş kuruş vardır sevgili çocuklar. elli kuruşun içerisinde iki tane, iki adet yirmi beş kuruş var. elli kuruşun içerisinde beş tane on kuruş var. Yine elli kuruşun içerisinde on tane beş kuruş var. Yani bakın elli kuruşun içerisinde iki yirmi beş kuruş ya da beş tane on kuruş ya da on tane beş kuruş farklı farklı şekillerde bir araya gelebilirler elli kuruşu oluşturmak için.
yirmi beş kuruş, iki tane on kuruş, bir tane beş kuruş. Peki on kuruş için iki tane beş kuruş. Peki beş kuruş için sanıyorum beş tane bir kuruş olacak değil mi? Evet sevgili çocuklar. O halde gelin biraz da alıştırma yapalım. iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş yapar. Evet. Peki bakıyorum bakın bir, iki, üç, dört. dört tane on kuruş var. kırk kuruş buradan geliyor. iki tane de on kuruş toplam elli kuruş yaptı. iki tane on kuruş, bir tane beş kuruş, on, yirmi, yirmi beş, yirmi beş kuruş. iki tane yirmi beş kuruş, bir tane elli kuruş, yirmi beş, yirmi beş, elli kuruş, elli daha bir T L yapar değil mi sevgili çocuklar? üç tane yirmi beş kuruş, yetmiş beş kuruş yapar. iki on kuruş, bir beş kuruş, buradan da bir yirmi beş geldi ve toplam yine bir T L'yi oluşturdu. üç tane beş kuruş, üçünün toplamı kaç kuruş eder sevgili çocuklar? beş, on, on beş değil mi? Aferin bize. Bunların toplamı kaç kuruş eder sevgili çocuklar? beş kuruş, beş kuruş daha on kuruş, yirmi beş kuruş daha otuz beş kuruş, on kuruş daha kırk beş kuruş ve beş kuruş daha elli kuruş yapar ve cevap A şıkkı. Peki bunların toplamının bir T L olması için kaç kuruş e, eksiktir diyoruz. Toplayalım sevgili çocuklar. beş kuruş, yirmi beş kuruş daha otuz kuruş yapar. on kuruş daha kırk kuruş. Peki bu kırk kuruşu elli kuruşa eklediğimizde doksan kuruş. bir T L olması için sevgili çocuklar bakın buradaki on kuruş eksik kalmış değil mi? bir T L olmasında cevap B şıkkı diyoruz. Bunların toplamının bir T L olması için kaç kuruş eksiktir sevgili çocuklar? yirmi beş kuruş, elli kuruş daha yetmiş beş kuruş yapar. Peki bir T L'ye tamamlanması için kaç kuruşa ihtiyacımız var? yirmi beş kuruşa ihtiyacımız var diyoruz ve cevap C şıkkı diyoruz. Bunların toplamının iki T L olması için kaç kuruş eksiktir? Sevgili çocuklar yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha elli kuruş yapar. iki elli kuruşun toplamı da bir T L. bir T L buradan elli kuruşu da eklersek bir buçuk T L. O halde elli kuruş daha eklersek toplam istenilen iki T L'ye ulaşırız. Ve geldik son sayfamıza sevgili çocuklar. Bu gördüğünüz sayfayı sizlerin defterlerinize yazıp boşlukları doldurmanızı istiyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.